Ne iş yapıyor çocuklar?
Kızlar gelin oldu. 4 kızım var. Biri Edirne'de, ikisi Kırıkkale'de, biri Kaman'da. 2 oğlum var. Biri Tunceli valisi, şimdi bırak.
Efendim?
2 oğlum var.
Tunceli valisi mi?
Tunceli valisi,
Siz Tunceli valisinin eşi, annesi misiniz?
annesi, annesi,
Annesi, evet, annesi.
Bir vali annesi.
vali annesi.
Evet.
Ne mutlu size.
Amin.
Sağ olun.
Allah'a çok şükür.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'ım.
Anneler derler ya çocuklarına, emsallerin vali kaymakam oldu, sen hala yollarda sürünüyorsun ya da işte şu işi yapıyorsun derler ya. Bu yine sizin için geçerli değil.
He.
Oğlunuz koca bir vali.
Evet.
He.
Ama maşallah siz özünüzden, törenizden, geleneğinizden taviz vermemişsiniz.
Vermedik, çok şükür. Oğlumun biri de Kırıkkale'de, o da Vali Bey'in makam şoförü.
Oğlanlardan biri vali, biri de valinin vali şoförü.
Biri de vali şoförü. Evet, dünya merdivenli.
Öyle.
Birinin kapısını el açıyor, biri de elin kapısını açıyor. Emrine çok şükür, buna da şükür. Uymadı de.
Daha ne denir? Daha ne denir? Yapılacak şey şu çiğ böreğin tadına bir bakmak anne.
Tabii.
Maşallah.
Bakacaksınız tabii.
Bakacaksın.
Bakın.
Sizin için. Sizin için yapıyorum.
Sever misin dayı?
Bu çok sever.
Çiğ böreği mi?
Çiğ böreği.
Evet.
Bu çok sever.
Evet.
Sevmeyen Tatar var mı?
<laughs> Yoktur.
Kırşehir Kaman'a bağlı Değirmenözü değil mi burası? Değirmenözü köyünde boyumuzun ölçüsünü aldık ya da almak üzereyiz. Onlar hanım işi, erkekler yapamaz. Erkekler doğru. Doğru ama biraz şeyden. Abla ne güç varmış sende, gel hele bir. Bir gel hele. Yani dıştan da baksan var ya, otur ablam otur. Dıştan da baksan ilk sert rüzgarda havaya savrulacakmışsın gibi ama.
Zor mu?
Maşallah ama zormuş ablam.
Hamur yoğurması.
Tevekkeli değil erkekler niye bu işi yapmıyor belli yani.
Yoldaşım, neden belli değil baharın.
Yok mudur bunun bir makinesi ablam, icat olmadı mı bunun makinesi ya?
Makinesi nerede ki?
Ne bileyim, fırınlarda var ya, atıyorsun lambır lambır dönüyor.
Yok. Burada kendimiz yoğuruyor.
Allah kolaylık versin vallahi. Abla kol kas maşallah. Ben yoruldum, benim kondisyon seninki kadar iyi değil ablaya. İsim nedir?
Döner ışık döner.
Döner Hanım.
Evet.
Yormasını beceremedik biz bunun ama sanıyorum açmasını beceririz gibi geliyor bana.
İnşallah açar.
İnşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah.
Hadi bakalım.
Nasılsın anne?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Sizin dil bir kibar bir kibar maşallah. Büyükşehir görmüş bir haliniz var.
Ankara'da oturuyorum.
Ankara'da oturuyorsunuz. Ben de sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Dil kırılmış.
Hayır, ne bileyim, ha, hiç kırılmamış gibi ya.
Yok, Kırşehir dili gitmiş, hatta Ankara dili de olmamış, İstanbul lehçesi olmuş sizin.
Hayır canım.
Bu ne kibarlık efendim böyle. Gelin var mı sizin?
Var.
Ona da böyle kibar mısınız?
Evet.
Teşekkür ederim bir tane falan mı diyorsunuz geline?
Evet.
Kendisi ne diyor? Canım anneciğim rica ederim mi diyor.
Öyle de demez.
Ne der? Sağ ol.
Öyle de demez. Ama kim <laughs> onu da demez.
Hı mu diyor? Ne der efendim?
Anneciğim der.
Anneciğim.
Evet.
Siz mi seçtiniz gelini?
Evet, tavayı ver de bez alayım.
Evet, ben seçtim.
Oğlana.
Evet.
Dolayısıyla siz kıymetlisiniz.
Evet.
Oğlan memnun halinden.
Haline memnun.
Mesele yok o zaman.
Bezi, tavayı verin de bez alayım.
Bunun yoğurması mı zordur, açması mı zordur?
İkisi de.
İkisi de zor.
Şimdi yoğurması için herhalde güç gerekiyor acık.
Tabii güçlü olmayınca yoğuramam.
Adam korkmuyor mu sizi hamur yoğururken gördü mü hiç adam?
Ne korkacak? Öyle alışmışsın iyice yoğurmaya.
Yok hayır ya, adam sizi direkt şöyle görse var ya. Hı.
Yoğurak mı?
Ne var?
Yan yan bakıyor diye.
Yan ya hiçbir şey diyemez size.
Tabii.
Adam eve sinirli geldiğinde direkt hamur yoğur abla. Yani hamuru yoğurduğun zaman adam bence tırsacak.
Korkup kaçacak mı?
Diyecek tabii canım. Eyvah hanım hamur yoğuruyor. Bizi de hamur gibi susacak, oturacak, pısacak. Sertlik mertlik bitecek. Annem kolay gelsin size. Annem dedim, özür dilerim bir an böyle buradan görünce ablacığım. Maşallah.
Ekmek edecek zaten.
Vallahi. Deneyeceğim bakalım bir. Deneyelim bir bağalım.
Ama tezi almadan hamur ekmeği nasıl edecek?
Ah, efendim?
Pazıyı almadan ekmeği nasıl yapacaksın?
Pazı var burada.
Alınmış var diye hazır. Onu açayım bağlı.
Şunu bir zahmet size zahmet.
Erkek milleti nasıl yapacağım şey?
Efendim?
Erkek milleti nasıl yapacak?
Tamam değil.
Bu. Ben bu kadar açayım, öpüp başıma koyayım.
Erkek milleti beceremiyor işte.
Efendim?
Erkek milleti beceremiyor.
Erkek milleti beceremiyor. Erkek milletinin de burada şanını kurtaracak olan ben değilim gerçi de. Deneyeceğiz bir bakalım. Adama bunu öğretebilir misin?
Yapmaz.
Ha, buldun garibin birine bir tanesini öğreteyim. Ama ne var bunda o kadar havasını atıyorsunuz anlamıyorum ki yani. Yok erkekler yapamaz, yok hanım işi, yok hanımlarda. Ne var ya ne?
Emekli maaşı kuyruğu, su kuyruğu, banka kuyruğundan sonra bir de pişirme kuyruğu mu bizim? Ebat anlamında ebadı tutturduk. O anlamda bir sıkıntımız yok. Fakat gel gör ki ortası biraz açık işte. Bir deformasyon oldu. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminizi bağışlar mısınız?
İsmi Mücella Işık Demir.
Mücella Aşık Işık Demir.
Evet, Işık Demir. Evet.
Adamın enteresan güzel de bir soyadı.
Soyadımız biraz uzun.
Az az bir şöyle olmuş.
Evet.
Kimin hane sahibi kim? Bu
Hane sahibi benim kaynımın oğlu.
akrabalar mı toplanır?
Akraba, evet, hep Işık Demir. Akraba da olur, yabancı da olur.
Yabancı nasıl? Niye?
Yabancı da yani komşularına da yapabiliriz biz. Önce fırında ev sahibinin
Fırın kimin? Yani gelip herhangi biri bu fırında bir
yapabilir, tabii yapabilir. Olmayanı biri gelir burada yapabilir.
herkesin fırını olacak diye bir kaide yok yani.
Ha, yok yok, kayda yok. Hayır, olmayanlar gelir burada yapabilir.
Haber alacak gidecek.
Evet, haber alacak, gelecek. Olmayanlar gelecek. Olmazsa ihtiyaçlar mesela yakacak saçkısı yoksa, unu yoksa temin ederiz. Biz el birliğiyle yapabiliriz ona da.
Kışlık mı bunlar?
Yok, yazlık bu. Tabii bunlar yufka ekmek oluyor.
Ne oluyor bunlar böyle üst üste koyuyoruz bunları?
Yazın yiyoruz biz bunları.
Kışın da hani
Kışın da böyle oluyor da kışın da daha fazla yapıyoruz. 2 gün yapıyoruz kışında.
sonuç nasıl olmuş? Acı değil mi? Hani ununu biraz serpeledik acı olmasın diye de.
Evet, onu evet, onu o karnı ağrıtmaz, başı ağrıtmaz öyle aceminin hamuru.
Acemi şansını duyduk da acemi hamuru diye bir hamur var mı?
Evet tabii şansın. Evet var <laughs> aceminin.
Herkesin bir acemilik dönemi var mı?
Olur tabii. Bizler de acemiydik. Ben Kaman'dan gelin geldim. Hiçbir şey bilmiyordum. Ben sonradan öğrendim ekmek etmeyi.
Siz şehirden mi geldiniz yani?
Evet, ben Kaman'dan geldim buraya. Gelin gel.
Havalı olmuştur gelişiniz.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Şehirli gelin geldi köyümüze diye.
Evet, köyümüze geldim.
Nasıl oldu efendim o iş? Köylü bir beyefendi, şehirli bir hanımefendi.
Yani köylü olaraktan da değil, biz küçük görmüyoruz da yani bir sebep oluyor.
Estağfurullah, küçük gördüğümden değil yani.
O zaman böyle anlaşma, görüşme falan yoktu. Babamız, annemiz verirse biz onların vesilesiyle evet diyorduk yani.
Babanız değirmen özünü nasıl olmuş da, damadı nasıl bulmuş da, nereden araştırmış da.
Biz öyle görücü usulüyle. Şimdi bir başkasının aracılığıyla oluyor bu.
Bir başkasının aracılığıyla oldu.
Sizin ruhunuz bile duymuyor, haberiniz yok.
Hayır biz duymuyoruz. Ben ilkokul mezunuydum. İlkokulu bitirdim, dikiş nakış kursuna gidiyordum. Bunlar da olan vereceklermiş. İşte kısmet nasip orada bir sebep oluyor.
Kim efendim, sebep olan kim?
Benim teyzem vardı Kaman'da. Bunlar da kayınvalidem gibi komşularıydı. Süt falan alıyorlarmış. Orada diyorlar biz bekar olan kızı arıyoruz, evleneceğiz, evlendireceğiz diye. Öylelikle vesile oldu yani.
Zorlanmadınız mı efendim büyük şehirden gelince?
Tabii ki zorlanmaz olur mu? Tatar'ın hamuru, çörek işi, bu hamur işi çok olur. Çeşitleri çok.
Tatar köyü mü burası?
Burası Tatar köyü. De, evet biz Tatar'a gelin geldik.
Siz bir Tatar'a mı gelin geldiniz?
Kırım Tatar'ından gelmişler ama hem Değirmenözü Tatar'ı geçiyor burası da. Daha önceki kayınvalidelerimiz, büyük nenelerimiz onlar vefat etmiş. Bizler yani onlardan sonra gelen torunların torunları geliniyiz biz.
Tatar gelenekleri devam ediyor mu?
Evet oluyor yani, yaparız.
Yumuşak huylu mu Tatar erkekleri?
Biraz yani. Her erkekte olabilir öyle. Yani normal karşılır. Her erkekte olabilir yani.
Anladım, biraz sert galiba senin adamcan.
Ay sert benim beyim. Benim beyim sert ama benim beyim yerine göre yere vurur da kaldırır da yani o kadar benim beyim.
Sert sert. Benim anladığım kadarıyla çok rahat. Çok affedersiniz.
Yani tokat da atar, yeri gelir tutar da yani.
Atar.
Evet.
Sebep?
Sebep öyle yani.
Nasıl öyle yani?
Eski görüş öyleydi. Şimdikiler gençlerimiz öyle imkanı mı var? Biz şimdi benim beyim gelse de sen burada ne yapıyorsun? Ekmek yapıyorsun. Kalk buradan gidelim dese ben kalkar giderim. Biz öyle biz öyle yani.
Biraz normal can. Az az normal yani.
Biz biraz bağımlıyız erkeklerimize.
Tokat aşaması nasıl oluyor?
Tokat aşamamız çok yedik biz o payı. Şimdi yemiyoruz ama.
Sebep?
Sebep de o zaman cahilmişler herhalde, bilmiyorlardı. Şimdi bizler de artık televizyonlardan, böyle yayınlardan görüyoruz. Kadınların bundan sonra zopa yemesi yok.
Yani medya sayesinde kadının şiddete maruz kalma.
Evet, evet, çok çok onlardan Allah bin kere razı olsun. Yani biz şiddete maruz kalmıyoruz şimdi.
Bu yaptığınız ne?
Atayım. Bu iş yumurtalı yantık.
Sadesi oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, sade de olur, yumurtalısı olur, peynirlisi olur, yağlısı olur, köşeli pidemiz olur. Yaparız Tatar işi. Gözleme.
Öğretti yani size.
Evet, evet.
Kaynana var mıydı?
Kayınvalidem vefat etti, sizler ömür.
Allah rahmet eylesin. Ama gelin olduğunuzda vardı herhalde.
Evet, tabii vardı, bizlerden önce varmış zaten.
O da oğlu gibi miydi?
Eski kafa ne kadar olsa birazcık oluyordu yani. Yok, yok, sopasını yemedim. Yemedim sopasını.
Lafını.
Laf da oluyordu, biz bilmiyorduk, cahildik, bunlar açmayı bilmeyince niye öyle yapıyorsun derdi yani kaynana.
Suç mudur bunu açmayı bilmemek?
O zaman suçtu, şimdi suç değil. Bizim de gelinimiz var ama bunu açarsa, açamazsa açmadın diyemiyoruz. Niye açmadın kızım diyemiyoruz. Ha kızım öyle olmaz.
Sana ne mi diyor.
Hayır, hiç demez. Anne tamam ben bilmiyorsam öğret der. Ben de ona öğretirim.
Öğreniyor mu?
Evet, öğrenir. Açar.
Açabiliyor mu şimdi?
Yani pek bizim kadar açamıyorsa normal açabilir.
Bence öğretme.
Niye? <laughs>
Çünkü gelin her işi anladıktan sonra sizin oğlanın şöyle bir şey deme şansı kalmıyor.
Evet. Yok.
Ah anamın bir yufkası vardı diyemiyor.
Yok, yok, yok.
Karısı da yaptıktan sonra sizin pabuç dama atılmıyor mu?
Yok, atılmaz. Onun yeri ayrı, bizim yerimiz ayrı.
Nasıl yani? Nasıl ayırıyorsunuz o yeri?
Tabii ailenin annesinin babasının yeri ayrı.
O yağlı mı efendim şimdi koyduğunuz, üzerine koyduğunuz?
Bu köşeli pidemiz olur, o yumurtalı olur.
Köşenin içinde bir şey yok mu?
Bunun içinde kaymak olur, yağ olur.
Var mı şu an?
Şu an yağ var herhalde. Kaymak attınız mı? Yağ atılmış.
Kaymak kalmamış mı buralarda?
Kaymak. Var kaymak da severseniz tereyağımız, kaymağımız, peynirimiz olur. Atarız. Getirelim.
Hani ben pek aramam da yani.
Getirelim atarız. Olmaz, olmaz olur mu?
Allah kolaylık versin ablacığım.
Sağ ol.
Çok yanmışsınız annem güneşte.
Biraz koyunlarla fazla ilgilendim, ondan oldu herhalde.
Öyle mi olmuş?
Hı hı.
Adam ilgilenmiyor mu koyunlarla?
O koyunları gütmekle meşgul, ben de yününü kırpmakla meşgulüm.
Siz kırpabiliyor musunuz koyunu?
Tabii.
Makineyle mi yoksa o kırç kırç el makasıyla?
Elle. Elle.
Ne yapıyorsunuz o yünleri sonra?
Yorgan, yastık.
Kız mı var evlenecek?
Oğlan var, kız var. Satıyoruz gerektiğinde.
Oğlana çeyiz meyiz durumları oluyor mu sizin?
Tabii.
Oğlana da çeyiz yapıyorsunuz.
Ha tabii.
Oğlan çeyizinde ne olur ki ne?
Aynı kız çeyizinde ne varsa oğlan çeyizinde de onlar var.
Olur mu canım öyle şey?
Tabii.
Tatar adeti mi bu?
Tatar adeti değil ama biz dışarıdan geldiğimiz için kendi adetimizi de uyguluyoruz burada.
Nereden geldiniz siz?
Ben de Kaman'dan geldim.
Kaman'da yani erkek anneleri erkek çocuklarına evlenmeden önce çeyiz mi yaparlar?
Tabii.
Kız çeyizi gibi.
Kız çeyizi gibi çeyiz yapıyoruz şimdi.
Sebep?
Önceden çokmuş çocukları, yapmıyorlarmış. Şimdi herkesin bir tane, iki tane.
Canım size ne Allah Allah.
Kızım yok, kime çeyiz yapacağım? Oğluma yapıyor.
Ha sen kendi isteğin için.
Tabii.
Kız olaydı ona, olmayınca.
Kızım olsaydı ona da yapardım, oğluma da yapardım.
Annem oğluna niye çeyiz yapıyorsun sen?
Gelinim kullansın.
Ya sana ne gelinden?
Bana gelmiyor mu gelin?
Sana falan gelmiyor, senin oğluna geliyor. Senin
Oğluma geliyorsa benim de ailem olacak.
olacak da sanki çok kıymetini bilecek.
Kızım olur. Bir gün öğrenir kıymetimi, şimdi bilmezse.
Annem sen böyle girersen hadiseye o gelin o parmağında oynatır seni.
Yo, oynatamaz.
Ne?
Ben ne kadar iyi niyetli olursam o da o kadar iyi niyetli olur herhalde.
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 Hatta inşallah.
İnşallah.
Gelin millet anam bu elin kızı.
Biz de gelin olduk.
E oldun ama yani bak sen kendi oğluna kendi hiç var mı oğlanında bir aday maday?
Var.
Var. Konuşuyor.
<laughs> Konuşuyorlar.
Tanıştırdı mı sizle?
Tanıştırmadı daha yeni.
Telefonla falan konuşmadınız mı kızla?
Yok, konuşmadım daha.
Yani ona çeyiz hazırladığınızı biliyor mu gelininiz?
Bilmiyor. Daha kaynanasıyla tanışmayınca nereden bilsin çeyizi?
Ne zamandır varmış bu şey?
Birkaç aydır konuşuyorlar.
Tabii faturaları biraz.
Beraber okudukları için okuyorlar daha.
Oğlan askere gitti mi?
Yok.
Oldu.
Lisede okuyor.
O hemen verelim liseden 2007'yi. Olur mu öyle şey?
O zaman işte askere gidinceye kadar konuşurlar. Ondan sonra da tanışır alırız.
Sende bir şiddetli bir böyle kız çocuğu ihtiyacı var ama anne.
Kızım yoktu onun için.
Bir an önce oğlan eve bir kız getirsin.
Tabii. O da bana arkadaş olsun.
Beraber oturacak seninle çok.
Oturmazsa komşu olurum.
Çok komşu kalacak seninle.
Belki kalır canım. Zaten iki oğlum var, mutlaka biri biri kabul edecek.
İkisi de etmedi, ne yapacaksın? Gitti çeyizler, yandı gülüm keten. Efendim helva.
Canı sağ olsun, o zaman ben de misafirlikle giderim.
Misafirlikle.
Tabii.
Allah yardımcın olsun.
Misafir de mi koymayacaklar?
Ya bilmem, bilmem. İnşallah iyi olur. Ne bileyim ben. İyi olur inşallah. Ama bu kadar iyi niyetli kaynanaya böyle dirseğini döndüren kız da Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın onu. Terbiyesizler!
<laughs> Yok, bildiği gibi de yapmasın. İyi olsun yine de. Oğlumla anlaşsın da nasıl olsa.
Annem böyle yapma. Biraz elin maşalı ol. Az elini beline koy.
Yok.
Olmaz böyle. Baştan kaybediyorsun. Yine sen bilirsin.
Yok, el maşallar da gördük. Maşal olsa ne olacak ki? Maşal oldu mu da maşa dışarıda kalır.
Sizin kaynana
Kaynanam vardı, çok ihtiyar, onun pek hali yok.
hali olduğu zamanlar
Hali olduğu zaman da bana denk gelmedi, öbür gelinler gördü.
yani eziyetini sizin eltiler çekti.
Onlar çekti, ben görmedim.
Size pek bir kondisyonu kalmadı.
Kalmadı.
Maçın 88. dakikasına girince pek yorulmadınız siz. Sert miymiş?
Yok, yorulmadı. Yok, pek de sert değil kayınvalidem.
Artık canım affedersin. Ahı gitmiş vahı kalmış.
<laughs> Ayağının biri mezarın içinde zaten.
Allah gecinden versin. Gelin işte bak bu.
Yok yok, 90 yaşına değmiş artık canım.
Canım Allah'ın verdiği ömrü yaşasın. Belki 110 yaşına kadar yaşayacak. Belki 20 sene daha ömrü var.
Yaşasa da pek değeri yok hayatın.
Niye?
90 yaşından sonra ne değeri olacak ki?
İşte gelin milleti böyle abla.
Hasta.
Bak bunu anlatmaya çalışıyor. Gelin milleti böyle bak.
Hastalık.
Yaranamazsın. Kim bakıyor?
Eltim bakıyor, eltimin yanında.
Sebep?
Yuvada o kalmış, o bakıyor. Biz başka ev aldığımız için oradayız, oraya da gelmedi.
Ha, sen bunları söyle söyle. Senin gelin çok kalır yanında yarın öbür gün sana bakacağım diye.
Ben evini alırım, <laughs> yanımda koyarım. <laughs>
Peki Allah inşallah o günleri de göstersin. Geldiniz 80-90 yaşına. Gelinlerin birinin de başındasınız. Öbür gelin dese ki bir ayağı mezarda zaten. Daha ne yaşayacak canım? Gelmiş 90'ın hasta zaten dese. Hoşunuza gider mi?
Ben de kabul ederim artık 90 yaşından sonra herhalde yeşerecek miyim?
Annem bu 50 yaşında böyle söylenir de Allah o günleri göstersin.
İnşallah.
Ben de diyordum. Lüks arabaya niye biniyorlar diyordum. Binince baktım ki yani sanki hani böyle başa gelmeden büyük konuşmamak lazım diye düşünüyorum.
Havası daha güzel. Yok, şimdi gençlikte büyük araba sayacaksın. İhtiyarladıktan sonra da küçük araba. Şöhretin de ölüyor, hayatın da ölüyor. O zaman bir havası kalmıyor hayatın.
Sen böyle pek bir alttan alttan alıyorsun. Pek bir böyle hani ben iyi niyetliyim kızım mızım ama ambalaj bu. Ambalajı açınca biraz o kadar da değil yani.
Yok canım.
Yok, pek de sert olamayız artık.
Belli olmaz. Hamur açarken gibi de sert olacak yani. Kolay gelsin.
Kaynanamla konuş. Sağ ol. Hı hı.
Kaynananız, yani kadını nasıl sındırdıysanız, artık ne dediyseniz kadıncağız, affedersiniz, pisi gibi oraya pısmış kalmış kaynananız.
Hı hı. <laughs> Yok. Yok. Kayınbabam öldü yeni de ondan öyle üzüntülü. Bizden bir ilgisi yok.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Hı hı.
Konuşuruz kayınvalidenizle.
Tamam.
Kimin yanında kalıyor kayınvalide?
Onlar Kaman'da kalıyorlar. Yalnız evde kalıyordu kayınbabamla ikisi. Şimdi bizim yanımızda kalıyor.
Artık sizin yanınızda mı kalacak?
Bilmiyorum, kendisi bilir. Şimdi misafir olarak kalıyor.
Ha, biz baştan söyleyelim de misafirsin misafir.
He, şimdi misafir olarak kalıyor yani.
Ha, misafirlik kaç gün?
Doğruyu söylüyorum. He.
3 gün, 5 gün. Hanım, geçsin öyle bir ay falan, o misafirlik biter.
Yok, kendi isteğine bağlı. Yerli de kalabilir.
Misafirliğin güzeli kısa olandır. Fazla uzatmamak lazım.
Gelin ekmek yapıyor diyor, yardıma geldi o.
Ben ekmek yapıyorum ya, onun için geldi. Yardıma geldi.
Yoksa
Değilse Kaman'da kalıyordu. Bizim yanımızda öyle geliyor gidiyor. Sürekli kalmıyor.
peki kayınpederiniz, Allah nur içinde yatırsın, Allah kabir azabından muhafaza etsin, vefat etmiş.
Hı hı. Amin. Amin. Hı.
Onlar ton ton iki karı koca yaşıyorlardı. Şimdi hanımefendi tek kaldı. Kaman'da tek başına yaşamaya devam mı edecek?
Yok, orada kaynım var. Onun yanında da kalır. Bizim yanımızda da isteğine bağlı. Biz nereye istersen orada kal diyor. Geliyor da kalıyor.
Peki kayınvalide dedi ki, isim neydi sizin?
He. Tenzile.
Tenzil Hanım, ben sürekli senin yanında kalacağım artık.
Kalsın, ben sürekli diyorum. Benim yanımda kal diyorum. Kendi kalmıyor. Benim evime giderim diyor. Buralara sığmıyorum diyor. Kendi yüzüne de diyorum gelsin kalsın.
Maaş var mıydı kayınpederin?
Vardı. Belçika'dan emekliydi.
Hem de yurt dışından emekli.
Evet. Yurt dışından.
Kalsın tabii canım.
Hı hı. <laughs>
Başımızın üstünde yeri var.
Hayır ya maaş için değil, sen öyle <laughs> diyorsun da yok.
Canım bir yere kadar şimdi yani o da maaşı yaşlı başlı kadıncağız tek başına götürecek hali yok.
<laughs> Ya ya. Ya maaş olmasa kapıya mı atacak? Herkesin annesi babası nasılsa bizimki de öyle yani.
Yaşa abla, yaşa.
Tabii. Benim annem babam nasılsa o beyimin annesi babası da öyle.
Tabii prensipte öyle olması gerekiyor.
Ya prensip için değil, gerçekleri söylüyorum.
Yumuşak huylu mudur kayınvalide?
Yerine göre.
Yerine göre.
Evet.
Demek ki geçmişte size biraz kaynanalık
He, gençken biraz daha kaynalanık yaptı. Yaptı yaptı.
yapmışlığı var.
İyi yaptı hem de. He, şimdi?
Şey oldu mu, beş kardeş tanıştı?
Yok, öyle hiçbir şeyimiz yok.
Ama biraz işe karışma vesaire vesaire.
Yok. He, o oldu canım, oldu. Oluyordu da.
Peki o dönem kafanızdan şey geçiyor mu? Sen yarın öbür gün düşersin benim elime.
Yok, öyle bir şey de istemedim. Ben öyle bir hiç gerçek aramızda o kadar olmadı da yani. Yine kaynana kaynanadır ya.
Öyle mi?
Tabii her yerine göre.
Bunların en iyisi bile biraz bir zehir, az bir şey.
Tabii biraz daha kaynana olunca öyle oluyor.
Az bir şey saçıyor. Siz kaynana oldunuz mu?
Olmadım da yetişti olacağım galiba Allah nasip eder.
Olunca sizde de bir zehir saçma olacak.
He, olacak bende de. Tabii olacak kaynana. <laughs> Kaynana olur mu?
Belki
Şimdi gelin.
Tarlaya ne ekersen onu biçersin Şoray.
Şimdi gelinler kaynananın yanında oturmuyor. Ne kaynanalık yapacak? Kaynanan bize ne kaynanalık yapacak? Adam kamanda oturuyor. Önceden yanımda biraz kaldı gitti.
Siz kendileri mi gittiler?
Evet, kendi gitti. Biz götürdük eşyasını, her şeyini yerleştirdik, orada kaldılar. Çocuklar okuyordu.
Bayramınız olmuştur.
Hayır, bayramımız değil. Çocuklar okuyordu, onun için götürdük. Burada okul olmadığı için, okul yok ya. Ortaokulu, liseyi çocuklar orada okusun diye oraya taşıdık yani.
Babaannelerinin yanında.
Evet, dede vardı, baban.
Siz ne yaptınız?
Biz de burada kaldık, çiftçiyik, ne yapacak?
Oh, çocuklar da babaanne de.
Bir benim değil ki, öbür kaynımın çocukları da oradaydı.
Yazık kadıncağızın ömrüne yazık.
Hepsi. 5 tane onun, 3 de benim de. Kaynanam baktı sağ olsun.
8 tane çocuğa mı baktı?
Ya hepsini bir senede değil ki, ayrı ayrı 15-16 senedir kamanda. He, seve seve baktı sağ olsun. Kışın baktı, yazında bizim yanımıza geldi çocuk.
Allah kolaylık versin size.
He, biraz da kaynanama sor.
Başın sağ olsun annem.
Sağ ol annem, kurban olurum sana.
İsmin nedir annem?
İsmim Fikriye Işık Demir.
Fikriye anneciğim.
Evet.
Ne kadar oldu vefat edeli eşin?
25 gün oldu.
26 gün. Daha acısı taze.
Şuram yanıyor. İçim yanıyor, kurban olurum şuraya. Ha, unutamıyorum acısını. Yalnız kaldım evde.
Kolay değil anneciğim.
Beraber yatıp kalkıyorduk.
Kolay değil anneciğim. Allah sabır versin.
Beni attı gitti.
Her an kapı açılacak, gelecekmiş gibi sesini duyacakmışsın gibi oluyor mu?
Nasıl? Hiç inanamıyorum şuraya. Hiç inanamıyorum.
Kaç sene evli kaldınız anne?
60 sene.
60 sene.
60 senedir evliyim. He.
Dile kolay be anne.
Öyle.
Kaç yaşındaydı rahmetli?
75. 75'te öldü.
15 yaşında mı aldı sizi?
Öyle oldu.
Siz kaç yaşındaydınız?
Küçükten geldim ben. 18 yaşında geldim.
Siz 18 yaşındaydınız.
Küçük.
Eşiniz 16 yaşında.
Eşim benden 2 yaş büyükmüş.
Büyük. O zaman o 78-79 yaşında varmış. Siz mi büyüksünüz?
Ben şey yapardılar da sen benden büyüksün derdi bana.
O geride kalsaydı daha zor olurdu be anne.
Zaten bak bu ilk şeyi oydu. Fikriye derdi. Ben öleyim sen sonra öl derdi. Ben kalırsam perişan olurum derdi.
Perişan olmazdı da.
Olurdu. Erkeğin bekar kalması çok zor. Olurdu. Nasıl ki olmazdı. Ha, ben geldim burada oturuyorum, yatıyorum, kalkıyorum. O gelemez. O sığmaz.
Canım onun da arkadaşları olurdu.
Onun da arkadaşlar olur da.
Gelip hamur açacak hali yok ya adamın.
Olurdu da benim kadar rahat olmazdı. O erkeğin bekar kalması zor olur. Şoray niye öyle diyor?
Yani adamların önden gitmesi biraz daha...
Tabii zaten birinci dileği öyleydi. Ben öleyim sen sonra öl, ben öleyim sen sonra öl derdi. Ben perişan olurum derdi. Dileği kabul oldu.
Arazi olduğumuz bir durumda Acapulco plajlarındayız. Acapulco biliyorsunuz Meksika'da değil mi? Hı? Ati. Ati miydi neydi? Şu arkamda görmüş olduğunuz plaj yine Guadalajara plajı <laughs> sevgili seyircilerimiz. Acaba burada gece hayatı nasıl? Buraya gelen ecnebi hanımların üzerindeki çok lazımmış gibi o elbiseleri kaç almışlar? Yanındaki sevgilisi mi? Bizim için öper mi? Zaten millet olarak bizim başka bir derdimiz yok. Acaba bir işte değil mi, zenci ablayı Norveçli beyaz o sarı çocuk bizim için öper mi? Yani Türk milletinin çok umurunda ya bizim. <laughs> Evet. Ati bir göster şuraları. Burası sevgili seyirciler gördüğünüz gibi muazzam bir kumsal. Sanki bizim memleketimizde hiç yokmuş gibi. Durduk yerde hayatta gidemeyecek olacağımız, gitmeyecek olacağımız yerlerin bedava ekstradan reklamını biz burada yapalım. Yerli turizmcimiz de enayi gibi avucunu yalasın. Bakalım nereye gidiyoruz? Santorini adasına gideceğiz. Çok lazımmış gibi durduk yerde Yunan turizmine katkıda bulunacağız. Zaten Türk televizyonculuğu olarak bizim birinci yapmamız gereken kendi memleketimiz dururken yabancı plajları böyle daha bir özenilir hale getirmek. Bundan daha da keyifli bir şey bulunamaz. Evet sevgili seyirciler, burada görmüş olduğunuz gibi incik boncuk işte ot. Affedersiniz işte onlar var biliyorsunuz. Başka da mevzu çıkmayınca mecburen plajdaki hanımların yanına gideceğiz. Üzerindeki elbiseyi kaç paraya almış, sevgisi var mı? Çok umurumuzdaymış gibi biz de bir de ondan sonra bunun adına da program diyeceğiz. Ondan sonra da üniversite öğrencileri nasıl yetişiyorlarsa bize özenecekler sevgili seyirciler. Evet Atiye, şu arkamda görmüş olduğunuz yerlerin tam olarak neresi olduğunu benim bilmem mümkün değil. Zaten çok da fazla istihbarat aldığımda <laughs> söylemez. Maksat işte program olsun. Hülya Avşar'a soru sormaktan biraz daha bizim için daha eğlenceli diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.